Selamlar millet, ben Alperen ve bugün sizlerle birlikte LoL'dür Legender'da Akali oynuyoruz. Evet, uzun zamandır da LoL'dür Legendir videosu çekmek istiyordum ama hani şimdi oyunu iyi oynayamıyorum ve herhangi bir şeyim yok. Böyle aman aman bir biz bu adamı neden izleyelim ki falan tarzında aklıma öyle gelince mantıklı bir açıklamam olmadığı için
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
videosunu çekmekten çekiniyordum. Bundan mütevellit şimdi de öyle esti kafama ve hem de video çekmek için LoL'dür Legender'e girdik. Jungle'da Prem Aydın var. Ben de kardeşim Kane ile beraber.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim.
Karşımızda Vlad var. Vlad benim en nefret ettiğim hero'lardan biri. Matchup'ta mental counter'ım olabilir bir tık ama yani mental counter'ım tabi bayağı var benim bir şey olduğu için.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Abi bir şeyler olduğu için. İşte şimdi. Hadi bakalım, adamın grubu da Allah'mış.
Hala akıllıca davranma şansım var.
Şimdi şey desem, öğretici video yapmaya çalışacağım desem 209k bir Akali'yim. Acaba ah mesela farmı kaçırırım. He, bu arada hemen şey diyorum. Rankım gümüş 2. Herhangi bir şekilde böyle hatalarımı falan görürseniz hatalarımı yorumlarda yazmaktan çekinmeyin. Ve ben hiçbir şekilde iyi bir oyuncuyum demiyorum. Haberiniz olsun.
Göster gücünü.
Rünlerden de elektrik ver girdim. Hatta bir dakika, şu an şuraya bak, şu tarafa. Şu minyonun tam üstüne, yok minyonun üstüne az oldu. Bir yere bak koyacağım, o LoL videolarında gördüğüm gibi. Çok hoşuma gidiyor onlar. Rünlerden elektrik veri tercih ettim çünkü şimdi ben yenilmez de girebilirdim.
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Bir düşündüm böyle bir Vlad'la uzun fight'e girersem bu çocuk beni yer bitirir gibime geldi. Lane'imi kazanmak istiyorum. O yüzden elektrik ver tercih ettim. Akali'ye de zaten taze bir buff geldi. Q'suna alamıyordum az kalsın.
Bana sadece bir silah,
Şuraya bir ward'umuzu atalım. Kartuş aşağı indi ama harbi neden ben oraya attım pek emin değilim. Top lane'de Darius ilk gancı aldı. Bot lane'imiz nasıl?
bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Bot lane'imiz çok ileride. Bunlar beyaz beyaz gelmişler. Ve bu arada açıklama kısmında da Discord sunucumuz bulunmakta. Discord'un dışında da Instagram şeyimiz var bir tane. Instagram ne deniyor lan? Instagram sayfamız var.
Eski usul her işe yaramaz.
Onu da eğer ki takip ederseniz orada oyun postlarıdır, şeylerdir. Her şeyi paylaşmaya çalışıyoruz. Böyle günde 2-3 post, 4 falan birkaç tane post atmaya çalışıyoruz. Ben bu arada buradaki farmları salıp direkt geldim Aydın.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Adamsın.
Güzeldir. Bunun da flash'ını aldık. Şöyle. Onun dışında eğer ki daha da fazla LoL videosu istiyorsanız destekleriniz çok önemli.
İstiyorlarsa
Daha anca 120 abonelik bir kanalcıyız. Her türlü oyunun videosunu çekmek istiyorum. Her türlü oyunu oynayabildiğimi ve <laughs> bir dakika, o biraz ego oldu. Her türlü oyunu oynadığımı ve bunu da oynarken sizle paylaşmak istediğimi umarım şey yaparsınız. Bu adam canını fullledi zaten benden. Hala potumuz duruyor. Gayet güzel. Red buff'ım da var. Adamın ama E'sini yersem böyle. Bu potu basacağım. Aslında red buff'ım vardı. Gerek yoktu ama.
bundan sonra kimseden emir memir almam.
Bu benden bayağı bir can çekti ya. Lan. Bir an dondum. Aslında lane hazır pushluyken ben bir şurada base atayım. Kartuş bot da bana gelemez. Aslında hemen 6 olup da gidebilirdim.
Bunu yapmanın tek yolu sessiz ve ölüm.
Aslında öyle yapayım ya. Şimdi eğer ki böyle gidersem Vlad ben geldiğimde şey olacak. 6 level olacak ve benim için bayağı bir sıkıntı olacak. Akali'yi oynarken de genellikle en çok yapmamız gereken şey
Sınırı varsa benden korkun.
pasifini patlatmak. Hani böyle bazı arkadaşlar var. Direkt E atarak fight'a giriyor falan. Yerine göre E atarak fight'a girersin ama bak Aydın hemen gülüyor. Yani en tilt olduğum şey. Akali ile adam şurada. Şuraya E atıp hemen girmeye çalışıyorlar.
En zevkli kısmı bu.
Çok tuhaf insanlar. İnsan bir Q atıp böyle şey yapar. Onun dışında çoğu hero'yu da oynuyorum. Eğer ki daha... Bunu da kestik. Tık flash'a aslında gerek var mıydı pek emin değilim ama kartuş nerelerde?
Yaparsın.
Aha. Aydın gelme şansın var mı? Bekle. Enerji dönmesini bekliyorum.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ah. Ah ah ah. Unuttum ben onun pasifini. Her neyse kankam, bir well played diyelim ya. Şimdi ilk base'imizde hemen şunları aldım. Altı patlar çizme, bir de kontrol ward'u. Ben ilk base'de bunları alabilirsem gayet çok yani hoşuma gidiyor. İlk base'imde tabii bunları yaparsam ben üstüne şeyimi de çektim. Uzun kılıcımı da çektim. İki tane de pot aldım. Şu an durumumuz gayet iyi. Rünlerden de mükemmel avcıyı tercih ettim.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
İkide bir uçup kaçmak istiyorum böyle. Etrafa roam atmak istiyorum. Her ultim olduğunda da roam atmayı tercih ediyorum. Şimdi şöyle atacağım. Pasif bittiğinde pasif demişim.
Hani pasif hatta. Hop, bunları da aldık. Şimdi bu lane'i bir pushlayacağım mı?
Bana keyif veren düşmanlarıma acı verecek.
Yok. Şu an bana pushlu lane. Abi şu an bildiğim tüm bilgiler bunlar gençler. Gümüş 2 bir Alperen. Ekranı kilitli oynuyorum. Ara sıra tabii açıyorum da. Yani bilmiyorum. Şudayım. Vlad da koşuda.
İhtiyacı olanlar ölsün. Dersini aldım.
Nerede bu Vlad?
Tehlikeli görünüyorsan öyle de olmalı.
Yani bu kartuş da oraya artık ne yaptıysa. Şimdiki base'imde de Bilgewater Palace'ını aldım.
Ve bolca vaktim var.
Bir de üstüne bir tane daha uzun kılıç aldım. Bu uzun kılıcı da bir dahaki base'imdeki şeyimle Cellad'ın çağrısı alacağım. Çünkü Vlad'ın counter itemlerinde aslında early aşamasında alabilseydim bunu. Ölecek mi lan? Erken öldü.
Herkesin zayıf noktası var. Benim
Erken aşamada eğer ki alabilseydim bunu Vlad'ı daha rahat counterlayabilirdim ama işte alamadık. Başaramadık. Nerede bu kartuş? Alıyor mu onları? Almıyor. O kontrol ward'unu almaya duracak mı? O da durmadı. Beni gördü mü acaba?
dengeyi boş ver. Hesap sormaya geldim.
Ben buradan bu kuleyi aldım. Aldım. Ignorelayacağım adamı. Şu kuleyi alırsam.
Arkadaş edinmeye gelmedim. Nasıl?
Tamamdır. Vurma bana kartuş. Vlad mid'de hala bir şeyler yapıyor. Aydın o mid Vlad'a bir video çekelim. Taklidi yapaydın keşke ya. Ağzına tüküreyim, öldüm. Utanmadan bir de pot basıyor ya.
Mezar taşlarına yazılanlar yeni mantram olacak.
Hop. Öldüm ben. Keşke de gelmeseydim. Yok yok. Fark ettiyseniz oyun boyunca hiç bota gitmedim. Bir tapa gittim. Bir jungle'ıma yardımcı oldum. Çünkü baksanıza şunlara ya. 8-0 bot lane var. Kesin sen onu. Lan. O ne lan?
Daha yeni ısınıyor. Herkes ölecek zaten.
Hiç.
Ben işleri hızlı. Fazla kunay göz çıkarmaz.
Bizim Darius çıldırdı. Ben beğendim.
Ah! Baba, havalara bak, tiplere bak. Ne oluyor lan? Sattım ben orayı. Üf üf. Dari vur. Lan öl. Sur nerede? Bitti bu oyun. Bak bak bak, çarp kaçırdı, görüyor musun? Onu da ben alayım. Jungle'lık görevini de biz yapıyoruz. Onun görevini de biz yapıyoruz. Görüyor musunuz ya? Jungle Report. Baron ya.
Uzun sürmeyecek.
Vallahi mis gibiydi de. Bak anca iki item bitirebildim. Alabileceğim bir item yok. Ben base atmayacağım. Lan.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Lan salsana beni. Hayır.
Ama
<laughs> Ben şunu alayım da be. Şunu alayım. Şunu alayım, bir %20 CDR alalım. <laughs> Galiba maçın bu andan itibaren sonuna gelmiş bulunmaktayız gençler. Maçın sonunda hasarlara bakmaya gerek yok. Tahminimce en az hasarı ben vurdum. Ha işte böyle bir videoydu. Bakalım son maça. Hemen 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 hemen. Bakalım grafikler. Görmüş olduğunuz gibi Draven benden daha az hasar vurmuş. Grafikler de böyle. Takımda feed yok, troll yoktu. Gayet güzel, herkesin kasıldığı, herkesin emeğiyle oynadığı bir maçtı ve Lux'a bak, Perfect KD bitirmiş. Ben bu Lux'ı beğendim. Bu kadardı işte gençler. Bu videoluk da bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmından da Discord'umuza katılabilirsiniz ama bak Discord. Discord. Tamam mı? Discord'a katılmayı unutmayın. Sonraki videolarda kendinize iyi bakın. Bir dakika ya, bu ne ya? Sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.